Merhaba, Çapa Hasan İlkokulu Ana Sınıf A Şubesi öğrencileri sizlere turşunun faydalarını ve turşunun içine katılan sebzelerin faydalarını anlatacaklar. Onları dikkatlice izleyelim. İşte konuşan sebzeler.
Faydaları: güçlü antioksidan o özelliğe sahiptir. Hastalıklarında kansere birçok faydası vardır. C vitamini deposudur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Karaciğer yağlanması ve obeziteye karşı faydalıdır.
Havuç bir kök bitkidir. En çok Konya'da yetişir. A, C, K vitaminleri vardır. Gözlere, akciğerlere, dişlere çok iyi gelir. İki rengi vardır. Bir turuncu bir mor. Biber bağışıklık sistemi iyi gelir. Hastalıklara karşı korur. İçinde C vitamini vardır. Acısı da vardır, tatlısı da. Turşusu da olur ve abim en çok acılısını sever. Elma tatlı ve ekşi olarak ikiye ayrılır. Elmanın içinde A, B, C, E vitaminleri vardır. Elmanın faydaları dişlerimize iyi gelir, kalbimize iyi gelir, gözlerimize iyi gelir, cildimizi gençleştirir. Kavunun faydaları A ve C açısından zengin bir meyvedir. Sağlığımız için yararlı bir meyvedir. Yeşil domatesin faydaları kaslarımızı güçlendirir. Sindirim sisteminin çalışmasını sağlar. Yağ yakmamıza yardımcı olur. Hastalıklardan korur. Acı çok faydalı bir meyvedir. Vitamin verir. Böbreklerimize iyi gelir. Kanı temizler. Başka?
Hani mideyi rahatlatır. Turşuda fasulyenin faydaları kalp damar hastalıklarını koruyucudur. Bağışıklık sistemini destekler. Kan şekerini dengede tutar. Kilo kontrolüne yardım eder. Bağırsakları çalıştırır. Kanserden korur. Hepimiz turşu yemeliyiz. Salatalığın faydaları A, E, K vitamini vardır. Cilde çok iyi gelir. Kilo vermeye yardımcı olur. Hastalıklardan korur. Turşusu çok iyidir. Fayda kalp, damar, hastalıklar için tam bir savaşçı. Mide, bağırsak, koruyucu özelliği vardır. Kırmızı lahananın faydaları içinde A, E, C vitaminleri bulunur. Kalbimize iyi gelir. Beynimize iyi gelir. Gözlerimize iyi bakmasını sağlar. Kanlarımızı hızlı akmasını sağlar. A, B, C vitamini. Sarımsak antibiyotiktir. Vücudumuzu hastalıklara karşı korur. Ayrıca lif kaynağıdır. Grip olmamak için sarımsak yemeliyiz. Limon, C vitamini. Hastalıklardan bizi korur. Dişlerimize iyi gelir. Kalbimize iyi gelir. Hasta gribe iyi gelir. Turşunun içine katılır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Potasyum ve lif kaynağıdır. Bakterileri öldürür. Virüsleri öldürür. Kan şekerini düşürür. Sirkenin faydaları. Faydaları. Soğuk algınlığını koruyor. Bağışıklığı güçlendiriyor. Kan şekerini dengeliyor. Kansere karşı koruyucu. Kabızlığa karşı etkili. Turşu yersek hasta olmayız. Çok güçlü oluruz. O yüzden bol bol turşu yemeliyiz.